Sokaktaki vatandaşın nabzını tutmaya devam ediyoruz. Hayat nasıl gidiyor?
Neyini anlatayım ablacığım ya? Geliyoruz burada çalışalım, ekmek parası kazanalım diyoruz. Geçinelim diyoruz, gücümüz yetmiyor.
Senin gücün yeter de gücünün yetesi yok ya. Gücünün yetesi yok abi. Gücünün yetesi olsa gücün yeter zaten ya. Ben konuşabilir miyim? Gücünün yetesi yok. Gücünün yetesi isteseydi zaten.
Bir dakika.
Yeter yok.
Bir dakika, ne oluyor ya? Ne oluyor oğlum? Senin derdin ne?
Mutsuzum.
Mutsuz musun? Çıkar telefonunu göster. Çıkar göster.
Amca zehirli oku attı.
Çıkartır.
Ne oldu?
Çocuğa ne oldu ya? Birisi bir abi bir şey oldu ya çocuğa.
Bir dakika arkadaşlar, Faruk uyan.
Ya bayılası yoktu. Bayılası olan böyle bayıl.
Rıfat Bey, simülasyon bitti, çocuk bayıldı.
Ha bitti. Ay çok pardon ya. Pardon.
Faruk.
Kardeşim
Farukcuğum.
Kalk lan oğlum, kalk.
Selamünaleyküm, selam. Anam avradı o. La bu çocuğa ne oldu bu çocuğa? Açılın, açılın, açılın.
Siz doktor musunuz?
Yok, ben doktor değilim ama kızım tıp okuyor. Ondan bir şeyler öğrendik.
Kızınız?
Sırtımdan vuruldum. Kupra. Artık bunu öğrenin Kupra kızım. Allah bismillah. Yemin ediyorum vallahi billahi bak böyle güzellikler yapacağım.
Amcacığım sen ne yapıyorsun?
Hipokrat yemin ediyorum ya. Şimdi de suni teneffüse geçeceğim.
Ne oluyor be?
Dur oğlum dur. Aha.
Suni teneffüs diyor bir de bir o kalmıştı zaten ya.
Kendine geldi, kendine geldi. İşe yaradı, işe yaradı.
Bravo.
Ha. Oğlum çıkar telefonu.
Abi ne telefonmuş arkadaş ya? Ya ben kafede arkadaşlarımla oturmayayım mı? He? Ben bir şeyler satın alıp bir şey sahibi olmayayım mı ya? Ya benim mutlu, huzurlu bir geleceğim olmasın mı ya? Telefon, telefon, al telefon, ne yapacaksan al.
Oğlum manyak ettin kendini ya. Aileni arayacağız, ondan soruyor telefonu ver diye. Allah Allah. La bu ne lan? Lan yazık bu çocuğa ya. Hala tuşlu telefon kullanıyor. Benim telefonum bile MyPhone X, O, S, X, Dix, Pex, Saks mavisi. Bu nedir ya? Allah Allah, bu çocuğa ne oldu bu çocuğa?
Sınavı kaybetti de az önce.
Sınavı kaybettin mi?
Şu anda mı öğreniyor bu çocuk bunu? Allah yazık be, yazık be. Allah şu telefonu. Vallahi yazık bu çocuğa ya. Üzülüyorum bu çocuklara. Artık sınamayın bu çocukları. Yeter. Sınav üstüne sınav. Hayat sınavı, dert sınavı yeter be. Tamam.
Bir de sizlerle uğraşıyor bu gençler ya. Sen taksici, sen bu çocukları, bu insanları böyle kısa mesafe diye almazsan yarın bir günde seni böyle dolandırırlar sağlarda sollarda. Sen zurdavatçı, sen bu insanları kazıklamaya çalışırsan yarın bir gün de senin torununu, torbanı kazıklarlar bunlar. Sen, teşekkürler. Sen berber. Sen bugün benim enseye bassa ben onun için geldim.
Şu 5 dakikalık tiradı bitir alırım ben.
Tamam.
Sen tiradı bitir.
Ben atıyorum.
He buyur ya.
Ne için geldik? Ben bunun için geldim. Beni ne konuşturuyorsunuz ya? Ben berbere geldim ya. Ben tıraş olmaya geldim ya. Arkadaşlar, biz birlik olduğumuz sürece bizi kimse ne gülüyorsun? Biz birlik olduğumuz sürece bizi kimse yenemez. Doğru. Biz birlik olalım. Biz birlikte olalım arkadaşlar. Doğru.
Helal olsun.
Birbirinizi sevin. Helal. Sarsma beni. Bir koyarım buraya. Beni sarsma. Zaten bizim birlik olmamızı isteyenler var. İstemiyorlar bizim birlik olmamızı.
Kim onlar ya?
Dış minnaklar. Uğraşıyorlar bizle. Uğraşıyorlar oğlum. Vallahi uğraşıyorlar.
Başlıyor şimdi mutfakta.